Direkt Türkçe oldu zaten.
Ses yok amına. Ha ben ben kapatmışım. Türkçe mi o?
Ha. Yo ben yaptım yapmayı da.
Tam ekranı yap abi. Tam ekrana tıkla.
Bekle onu da.
Çıplaklığı aç bu arada ya. Bir şey olma. Ya da kapatsam mı? Yayınlasın ya amına koyayım.
Ne oluyor ki? Karı mı geliyor?
Pipisi mipisi gözüküyor.
Harbi mi? O zaman kapatalım ya. Bir şey bir şey onu biz sonra açarız.
Memesi gözüküyor. Pipisi gözüküyor. <laughs>
<laughs>
E, çok bir şey olur mu?
Tarih formatı. Şöyle ya bizimki hangisi bunların ay ki amına koyayım? Heh. yirmi üçüncü yirmi üçüncü ay alamayacağıma göre.
Tarih formatı. Ha.
Kolay mod falan yapmıyorum ya.
Ya yok normal defa. Bana ben bu arada geç görüyorum ha.
Dik. Yani olabilir, sıkıntı yok. Şimdi hikaye modu oynayayım değil mi?
Tabii.
Buradan sesi tekrar arttırayım. Hı. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bir. Ben bunu hiç oynamadım bu arada. Değişelim ya. Ben ne değişecek? Tebrikler. Şimdi biz neyiz moruk?
Günlük ay şey günlük diyorum. Sınır şeyisin. Güvenlik görevlisisin. Memursun yani.
Ha, T C'lere falan bakıyoruz ya.
Pasaport falan işte.
Yaşasın Arsuz falan filan. Hadi ya müzik kapanmıyor mu amına koyayım?
Geç abi.
Hah.
Oyuna başla. Hı. dokuz yüz seksen iki o kadar eski mi amına koyayım? Sayın memur gerçi sınır. Oku abi istiyorsan bunları ya.
Nasıl diğer sayfaya geçer? Pasaport ülkesine dikkat edin. Tamam.
O kurallar yazıyor çünkü bunlarda.
S- Sadece şunlara izin vereceğim değil mi? Arstotzka'daki adamlara.
Sadece as- aynen. Arstos da girecek.
Kural kitabı, konuşma geçmişi falan filan. Siktir et. Tamam. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Aa bu ses bunun muymuş lan?
Abi o
Ben bu sesi biliyorum amına.
Ar, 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 ar.
Bu ne?
Abi o kağıdı sol alt köşeye koyabiliyorsun galiba. Dene bak.
Şöyle mi?
Sol alt köşe.
Şuraya. Şuraya. Ha, oha çok güzel oldu.
Aynen aynen. Oraya işte. Ben geç görüyorum ya. Bak bakayım adam pasaporta.
Arka sayfası. Tamam. Arstotzka. Okey.
Şuna da bakalım değil mi?
S G T yazdığı şey mi abi?
Ne?
Ee, son şey işte neydi ya? Son geçerlilik tarihi değil mi S G T?
Yol, yolcu. Aynen.
Tamam, pasaportun geçmemesi lazım. Arstotzkalı bu. Arstotzka'ya bak abi.
Pasaport.
Antegria'ya bakıyorsun.
O ne amına? Arstotzka işte.
Paradizna.
Ha sen geriden geliyor ya.
Bak aynen aynen.
Mesela bak böyle bir bölge Aa, var tamam.
Var var abi var.
Geçerli. Cinsiyet erkek. Tamam ya bunu veriyorum o zaman.
Tamam ya bu geç abi geçsin bu ya.
Bu ne? Memur kabini falan. Wow bayağı iyiymiş.
<laughs> Abi nereye bastın amına koyayım onu ya?
<laughs> Tamam. Al.
Ver abi adama. Ha, pasaport adama verecek.
Şu ne oluyor? Bu ne oluyor lan?
Ne abi?
Ha, adam akıllı.
Abi o en son konuşma şeyi ya unutursan diye bakabiliyorsun oradan.
Öyle böyle böyle böyle. Aa, okey anladım gibi. Şimdi bu direkt buna bakacağım.
Bak lan. Arstotzka değil direkt reddet istiyorsan abi.
Onlar giremiyor mu?
Import sadece Arstotzka alabiliyorsun yazıyordu ya.
Aa, o zaman siktir git kardeşim hadi.
Direkt direkt reddet. Import yazıyor.
Oğlum bu sıra ne?
<laughs> Bu da Republia'ymış.
Siktir et bu salağın oğlunu.
İnanılmaz cehenneme kadar yolun var.
Oğlum lan hiçbirini almamam mı la? Alırsam ne olur? Diyelim aldım.
Abi alırsan ceza yiyorlar. Neresiymiş mesela o da?
Kerem bir susturayım çok ses geliyor.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kerem, Kerem arkada değişik yerler. Bu ne diyor amına koyayım?
Kerem Pa- Papers, Please oynuyor.
Oğlum bu neydi lan?
Yayındayız Kerem, sakin ol.
Muteledim ben onu ya. Sıkıntı yok. Açarım sonra. Aa Arstotzka sonunda. Ama şehir bu doğru şehir ya.
Tamam, kabul et. Onu kontrol etmen lazım.
Doğru doğru. Karı işte.
Paradizna var zaten. Kadın tamam işte.
Okey. Aa bayağı bir gitti şu an. Bitti mi ilk gün?
Bitti bitti. Daha kolay abi daha ne oldu?
Zorlaşıyor mu? Bu ne oğlum?
Evet çok zorlaşıyor. Bayağı belge melge getiriyorlar.
İşe git. Hadi bakayım.
Tamam. Ha. Geçerli.
Abi bu arada sana bir şey diyeyim mi? Yemek memek veriyorsun ya ailene.
Nerede?
Aç değillerse verme bence. Boş para gitmesin.
Burada mı yemek veriyoruz? Ben vermedim ki.
Yat dedin ya yat.
Ona mı bastım ben amına koyayım?
Ona yat dedin para verdin. Bir dahakine öyle yapmazsın neyse.
Aa, dur tam bir dahakine söylerim sana. Şimdi
Ha bak.
şimdi ne yapacağım? Herhangi bir satın falan filan. Bu ne kanka? Aleykümselam kanka.
Bu
Masanızda kırmızı düğmeyi kullanarak. Ya şu mu inceleme modu?
aynen en sağ alttaki.
Ne yarrağıma yarıyor bu? Ha şuna.
Abi uyuşmazlığı buluyorsun işte.
Ha saate bakmamız lazımmış lan buradan. Ben onu yapmadım bak.
Saat değil tarih abi o tarih. Son geçerlilik tarihi falan uyuşmuyorsa yapıyorsun işte.
Tam işte bugünü geçmişse olmuyor.
Ya abi de yazdı ki artık diğer ülkeler de giriş yapabilir yazdı galiba.
Öyle mi? O zaman tamam bakalım. Bu ne, hangi ülke? Republia mı?
Aynen.
Gel oraya baba. Saate bak.
Repubblica nerede ama?
Bak bu geçmemiş daha son kullanma. O zaman veriyorum buna.
Ver abi.
Hoş geldin kardeşim ülkemize. Suriyeli olduğun için aldım.
<laughs>
<laughs> Suriyelilere.
Abi yanlış kişi yanlış kişi içeri alırsan zaten ceza yiyorsun gözüküyor.
Şu an doğru değil mi o zaman?
Doğru doğru.
Okey. Aha gel. Antegria.
Abi son kullanma tarihi geçmiş gibi.
Geçmiş.
E, uyuşmazlık yap.
Buna mı basayım?
En sağ alttakine yap işte abi.
Ha direkt red ver.
Hani bak şey son kul geçerlilik tarihini şey yap.
Bir şey diyeceğim. Direkt red verseydim.
Abi öyle yapma ya. Hapse falan atıyorsun galiba ama. Heh, ha, öyle yap abi evet. Bak.
Ee, tamam. Şimdi red mi basayım?
Ne dediler.
Siktir git amına koduğum, bir düzelt şu tarihleri ya. Oğlum o çok karış karışacak gibi lan. Hoşuma gitti.
Oo hem de neler oluyor. <laughs>
<laughs> Gel kanka. Bura nere?
Oha.
Impor. Bir dakika, direkt önce tarihe bakacağım. Tam geçmemiş.
O tipi benzemiyor lan.
Harbi bu kim amına koyayım? Da öyle bir şey olmaz herhalde ya. O kadar da. Olur mu?
Ha Kerem. Abi yap bakayım uyuşmazlık yap.
Neyle yapacağım uyuşmazlık?
Abi uyuşmazlık pasaporttaki fotoğrafını seç.
Aa! O benim diyor.
Ha bak bak.
Reddediyorum ya.
Oo, Muri benim Karim Benzema.
Reddet abi ya reddet.
Siktirsin gitsin. Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
Cinsiyet... Harbi lan cinsiyete hiç dikkat etmedik ha.
Etmen lazım abi.
Oğlum ben ona hiç dikkat etmedim, doğru diyor. Kı
Adım.
Tarih doğru. Tamam, ülke de doğru. Bu doğru ya moruk. Buna basıyorum ben.
Abi geç Arstotzka'ymış zaten.
Al kanka. Zahmet oldu falan diyor oğlum amına. Geri gel amına koyayım.
Öldür abi onu.
<laughs> Red basacağım.
Sık kafasına sık. Emir ver askere sıksın kafasına.
Bu ne lan?
<laughs> Tipe bak.
Nasıl bir tipleme oğlum? Obristan. Doğu Grestin yok burada moruk.
Yok mu?
Basıyorum. Ben hatta dur önce göstereyim.
Ah uyuşmazlık yap abi uyuşmazlık yap. Ya da direkt reddedebilirsin.
Öyle yapınca bir şey kazanıyor muyum?
Abi sonradan hapse atıyorsun işte. Şu an atmıyorsun da sonradan hapse atıyorsun. Yani yapman lazım.
Hapse attıkça para kazanacağım büyük ihtimal.
Onu
Harbi ülkesi Suriyeli falan mı? Ama Suriyeli olsa alırdık ya. Ya Suriyeli.
Suriyeli olsa alırdık. <laughs>
Selam yakışıklı falan. Ne diyor oğlum bu bize uğra falan?
Oha.
<laughs> Böyle bir şey mi var? Sen gel ya.
E S C çıktı.
Ben buna onay veriyorum falan diye. <laughs> Dur bakayım ya.
Kabul et abi kabul et.
Yok onu ben ayrı halledeceğim. Zaten şey ya bu. Şey ya sen. Ne oldu lan, bir şey çaldı amına koyayım.
Ne çaldı ya?
Didi didit yaptı.
Ha. Süre gelmiştir abi.
Ha.
Odur.
Gel hadi sıradaki. O bu ne, bu bende kaldı amına koyayım.
<laughs> Baksana ona bir.
Onu ben şey iş sonu bakacağım ya.
<laughs> Abi zaman geçmiş.
O, e, ne yapacağım?
Red vereceğim. Aha.
Ne oluyor oğlum? Adam koştu amına koyayım. Oğlum ne oldu amına koyayım?
Oğlum bomba attı amına koyayım.
Yata basmıyorum aga. Terörist saldırısı oldu amına koyayım ya.
Harbiden amına koyayım terörist saldırısı oldu. Şey yap abi.
Yeni... Ha.
Mesela iyi yazıyor ya şimdi.
Aha.
Is ısınma verme. İyiyse ısınma falan verme. Boş ver. Yat direkt. Paran cebinde kalsın.
Okey. Isınma dediği ne mi? Üşümesin diye falan mı amına?
Üşüme falan. Yemek falan verme. İyi yazdıkça bir şey verme. Direkt.
Oğlum adam terörist çıktı amına koyayım. İyilerse bomboş geç. Okey.
Bak daha fazla asker koydular abi gördün mü?
Harbi lan buralara da koydu bak. Artık şey açılıyor. Koruyucu.
Oğlum adam duvardan atlı bomba fırlattı amına koyayım.
Harbi lan. Ne bu? Koleçya. Bakalım hemen Bedor.
Abi hemen başladın da kuralları okudun mu? Ha bak kurallar yazıyor orada.
Hani amına koyayım? Bu mu?
Abi en sağa gel kitaptan en sağa. Böyle kurallar yazıyordu.
Kitap abi kitap.
Hani kitap oğlum? Şu mu?
Kitap- Kurallar yazıyordu orada bir yerde ya.
Ha bak yeni bir şey bu.
Giriş bileti bulunmaktadır yabancılar diyor.
Geçerli bir... Ha bak yabancıların hepsinde bir giriş bileti olmalı, tamam mı? Bu geçerli mi bu? Tam bugün bitiyor amına koyayım. Sayılır mı?
Sayılır abi o zaman yani.
Tamam. Tamam şuna hemen bakayım o zaman. Neydi? Kolej ya. Batı Giresun var. Tamam ya sen geç teyze.
Kitapta da kurallar yazıyor ya.
Zaten ölecek amına koyayım. Geçsin.
Abi şey yap, kitabın sol üstünde böyle şey var ya bir tane ay ayırgaç gibi bir şey. Ona bas.
Ne? Şu mu?
Hani kitabın sol üstünde ayırgaç var bak böyle şey var.
Ha, okey.
Oradan kurallar falan temel kurallar.
Şimdi bu ülke şey değil mi o? Azet Samune falan filan.
Aynen. Bu istiyorsan köşede dursun bu kitap ya. Temel kurallar aç köşede dursun.
Şöyle. Tamam. Oğlum öyle bir şey yapamam.
Aynen dursun öyle. Aa bak getirmemiş şey.
Harbi direkt red basıyorum o zaman ben buna. Siktir git.
Giriş bileti get- getirmemiş.
İbo Karaçakar. Oğlum Mustafa baban takip etti beni ya.
İbo Karacakar mı?
Aha bileti var. Giriş bileti seksen iki on bir. Amına koyayım nerede escort var bize geliyor amına koyayım ya.
Bu da bugün. Abi herhalde bu bugünün biletini veriyor ya.
E, o zaman okey dur şimdi. Ülkeye bakacağım. Hangi ülkede bu?
Impor.
Ne bu? Impor.
Impor.
Impor'da Enquio var mı? Var. Tamam gel kanka ya. Çirkin bir escort ya. Ya siktir git.
Çirkin ya valla.
Oğlum en sevdiğim adam geldi İbo Karaca.
Pembe yıldıza gel avaya sor, avayı sor ya dedi abi sana escort.
Ne diyor? Tamam bileti var.
Bu ne ki?
Nerede bu? Impor'da
Bilet uyuşuyor ama bilet. Bilet uyuşuyor tamam.
diyor. bin dokuz yüz seksen dört. Tamam ya bu da iyi bir adam.
Bunu da geçir abi. Geçir. Adam
Adam değil mi bu?
<laughs> kadınmış abi.
Adama benziyordu siktir et. <laughs>
Tipili bayan.
Oo, oğlum inanamam. Terör saldırısını duydum. Hala işin olduğu için şanslısın falan. Hayırdır amına koyayım.
Yallah yarram.
Yarrağıma bak amına koyayım. Red'i vereyim de otursun ha.
Republia.
Ee, doğru ya. Tamam hadi. Bir dahakinde red vereceğim ben buna. Hızlı olmam lazım değil mi? Süre bitiyor.
Yani.
Bakayım şuna. seksen iki on iki on beş. Oo bu bileti bunu sonra ya amına koyayım.
Aa bilete bak. Sonra değil. Aa evet sonra ya. Ama geçerlidir herhalde.
İçeride ya. seksen üç. Tamam ya sen gel.
Polis ya.
Sorun çıkartmam ya bir zahmet hadi bakayım.
Bomba atmasın şimdi ama.
Bu ne lan?
<laughs>
Oğlum ceza aldım.
Ne cezası? Aa bak giriş bileti. Abi bugünün tarihi olması lazımmış.
Tamam. Bilmiyorduk onu. Olur öyle.
Ya uyarı zaten bu ya. Para kesmiyormuş.
Ha öyle mi? Tamam güzel. Dağıstan'dan gelmiş.
Abi zaman son geçerlilik tarihine bak. Uyuşmazlık belirlesene.
seksen iki on ve o.
Uyuşmazlık belirle. Uyuşmazlık belirle. Belki de hapse atarsın.
Yazım hatası ananın amı olmalı kanka. Yazım hatası olmalı.
Aynen bro.
Adam bir siktir git amına koyayım. Yazım hatası diyor. İbneye bak.
Bana ne amına koyayım git yenile.
Dede ölmüş amına koyayım ya. Hapis ileride, hapis ileride geliyormuş lan. E dede verdi kimliği amına koyayım.
<laughs>
Oğlum dede mal mı amına koyayım?
Abi şey yap kuralları aç kitaptan uyuşmazlık belirle de.
Neyle uyuşmaz?
<laughs> Temel kurallar da abi temel kurallar. Şeyden kitaptan.
Temel kurallar. Oğlum yolcunun hiçbir şey yok ki amına koyayım.
Ay, yolcunun pasaportu olmalı. Şey yap alaka bulunmadı diyor ya masayı işaretle masayı.
Nasıl yani?
Bak yolcunun pasaportu olmalı seç bir de masayı işaretle tezgah.
Ha tamam. <laughs> Dayıya bak amına koyayım. Eli kolu siki sallaya sallaya gidiyor.
Harbiden <laughs> amına koyayım.
<laughs>
Suriye'yi zannetti galiba abi. Suriye, Türkiye sınır.
Türkiye sınırı ama. Hadi bakayım. Oo. on bir. Tamam. Dağıstan'da doğmuş bu boksör.
Boksör mu?
Dur amına koyayım para düzenle.
Dağıstan. Obristan yazıyor amına koyayım. Ya bu iyi gibi ya.
Ne iyisi lan? Şimdi farklı bu amına.
Ha Paradizna'ymış. Tamam abi şey yap.
Siktir git.
Pardon.
Amına koduğuma bak. Bir şey içeri girecek ha. Ak bayane diye. Oğlum adam karının soyadı amına kodum bayane.
Ha, abi yemek memek var şimdi bak. İlaç hasta diyor.
Oo yarra yemişiz oğlum.
Ya tamam yat da ya direkt yat da ya.
Vermeyeyim mi bunlara? Vereyim ya.
Ver ver abi ver ver ver.
Kötüyse ver abi.
Değil mi?
İyiyse verme.
Kasım yirmi altı. Kasvetli bir sabah bin dokuz yüz seksen iki. Ha, yeni kural. Kimlik kartı al işte. Giriş izni olmalı diyor. Giriş biletleri artık geçersiz.
Arstotzka vatandaşları kimlik kartı göstermek zorunda diyor.
Tamam. Geçersiz belge olan yolcular içeri almayın. Tamam.
Ne artık giriş bileti geçer. Ne getirecekler?
Şey işte. Ee, şey.
Belge mi?
Şu. Giriş izni.
He. Abi kitabın kurallarını bak ben de ne yap biliyorum ben ö- bak kitabın kurallarını aç köşeye koy kitap orada dursun.
Ama adamın ülkesine bakmam gerekiyor ya.
Tamam olsun kitap her türlü masada dursun yani.
Para bitti amına koyayım kanka. <laughs> Evet.
<laughs>
O ananın ağzı. dokuz yüz seksen iki on iki.
Kaynanaya niye bakıyorsak amına.
Alicia. Alicia Roxas. Tamam.
Çalışma bir yıl.
Pasaport numarası.
Canım tüm sene.
Tam doğru. Şimdi hemen Antegra'ya bakalım.
İsmi Alice Roxas.
seksen dört. Tamam ya, bu kara güzel. Ben bu karayı zaten tipe baksana, ölmüş ağlayan yok ama.
<laughs>
Gel lan. Evraklar. Ee, Mikail.
Tipe bak. Abi Arstotzka üyesi o yüzden.
Mikail tamam doğru. bin dokuz yüz. Oğlum bu ne amına koyayım? Ha doğru doğru.
bir yetmiş dokuz yetmiş sekiz kilo. Doğum tarihi aynı mı?
Tamam.
Aynı.
Doğru ya.
Len, abi Arstotzka Lendirfoma bölgesi yazıyor kimlikte.
Aa, ona dikkat etmedik ha, dur bakayım. Doğru ya. Orveç Honor.
Doğru mu? Doğru mu?
Doğru doğru. Hadi sıradaki kaşe. Aa, kaşeye de bakmamız lazımmış lan.
Hadi sorma.
Onu nasıl yapacağım?
Niye?
Kaşe. Kaşeye nereden bakılıyor?
Ka kaşe ne amına?
Giriş bileti diyor. Geçersiz.
Aa geçersiz abi. Şey yap.
Ama bir dakika, hayır. Yabancılar giriş biletiyle girecekti.
Hayır abi işte giriş izniyle girecek abi öyle dedi ya.
O zaman red mi?
Zaten hepsi yabancı. Yabancı hepsi. Arstotzka harici hepsi yabancı.
Bir dakika, o zaman şöyle yapacağım. Kurallar. Aynen bak.
Şey yap abi.
Doğru diyorsun, doğru. Bırak geçeyim mi? Aa, buradan siktir git.
Siktir git lan.
Bir daha görmeyeyim seni.
Saçmalık diyor bir de ya. Hangi çağdan kalmış?
Bilete bir sürü payı para bayıldım diyor.
Yapacak bir şey yok. bin dokuz yüz seksen iki. Oo, bunun süresi geçmiş. Gel buraya kanka.
Sadece gezeceğim. Turistik. Ha, abi şey yap, aynen, uyuşmazlık yap.
Direkt basıyorum reddi ya. Uyuşmazlık var zaten.
Bas abi bas bas.
Kaybol. Belki de mühür var, bazen saati oluyor. Ha, öyle bir şey mi varmış lan?
Giriş izninde mühür var, ondan bahsediyor büyük ihtimalle.
Şu mu? Oğlum onun gerçeğini ben nereden bileceğim lan, ben onu bilmiyorum ki.
Kırmızı kutusu. Altay ziyaret edecekmiş. Abi turistik yazıyor amaç ama ziyaret dedi.
Aa, zaten tarih uymuyor ki.
Ha. Evet, tamam. O zaman geçeyim, oğlum beni bekliyor.
Kitapta yazıyor. Ha dur bakayım.
Oğlu oğlu.
Kitapta yazıyormuş.
Allah belanı <laughs> versin dedi amına koyayım.
<laughs> Hangi kitapta? Ha şunlar. Okey tamam. Onu bilmiyorum. dokuz yüz seksen iki on iki süresiz. Göç.
Arstotzka göç. Göç süresi.
Arstotzka giriş izniyle girmiyordu ki amına koyayım. Gerçi bu import'tan geliyor.
Gerçi abi yabancı bu.
Bakayım bir mühüre.
Ee,
Oğlum mühüre bak amına koyayım. Bunun mühürü bu değil ki.
Impor.
Nasıl ya?
Abi o giriş izni ama sen şey, pasaporta bakıyorsun.
Ha. Tamam bir bakayım o zaman.
A- Ayrıgaça, ayrıgaça tıkla kitabın.
August'e. Tıkladım.
Orada giriş izni için bir şey olması lazım.
Belgeler. Ha. Okey tamam.
O farklı. Ha.
Var işte şu. Tamam doğru.
Tamam o zaman abi. Bu normal gibi. Göç süresi zaten.
Ama mesela şu tam ortasında değil ya.
İsim, ismi, ismi uyuşmuyor galiba.
Okey tamam.
Yani uyuşuyor galiba.
Doğum tarihi yazmıyor orada. Şeye bakalım. Hangi yarramda doğmuş?
Hangi yarramda doğmuş?
Hangi ülke bu? Impor. Doğru lan bu. Gelsin baga.
Gelsin abi adam. Adam mı kadın mı?
Ama Suriyeli ha bu.
Doğru söylüyor.
Çok
Siktir et abi ya. Mülteci artık alıyoruz yani.
tam onu bulduğumuz iyi oldu.
Dola amına koyayım. Bu ne amına koyayım?
Seyahatinizin amacı nedir? on iki tamam. Antikra'ya şöyle bakalım. Marmero. Tamam.
Doğru gibi lan. Melissa.
Ne dedi? Ziyaret mi dedi?
Orospu çocuğuna bak. E, siktir git. Geçenlerde adamı değiştirdim.
Aa, ismi değişik.
Aa bu ne lan, yeni bir şey geldi. Parmak izi.
Tut abi parmak izini ver.
Ne oldu şimdi? Kayıtlarda rumuz yok.
Abi şey yaz şey. E, İki parmak izini u- uyuşmazlık ara. Şey yap. Denetle.
Nasıl lan?
Abi şey yap işte diğerini de al masaya.
Ha.
Ya ara, aynen. Şey yap işte. İkisinin de farkına bak.
Uyuşuyor oğlum.
Uyuşuyorsa tamam abi o zaman.
Uyuşuyor uyuşuyor. Tam o zaman ya. Basıyorum buna da o zaman.
Abi ama ziyaret dedi sana turistik diyor ama amaç.
E, turistik ziyaret işte. Olmaz mı öyle?
Bilmiyorum turistik farklı bir şey, ziyaret farklı bir şey. Bir,
Doğru ya bence. Ya bu karı ne yapabilir ha? Bas amına.
bence ne yap biliyor musun? Konuşma konuşma var ya.
Aha.
Abi onu aç. Gerçi sen verdin ama.
Ananı s-
Boş ver ya. Bak ben sana dedim ama.
Rumuz neydi amına koyayım? Oğlum hatalı ad diyor. Ya ada kontrol ettik ya.
Allah Allah.
Adı kontrol ettik bak, hatalı addan ceza yedim.
Ya doğru değil mi ama ya?
Dede.
Ya bu ne? Yine geldi bu.
Dede hiçbir şeyin yok. Yine mi sensin ya?
<laughs> Abi boyamış. <laughs> Pasaporta bak.
Ha bunu bir seç. İki ismi de yazmalı. Ha oğlum parmak ismi kısmında isimler yazıyormuş. Ben ona hiç dikkat et. Dede, dedeye ben aburaya <laughs> bas. Dede al tam senin istediğin gibi. Ben memek ben anlamak.
Koprastan diye bir ülke yok.
Evraklar lütfen. Hı. dokuz yüz yirmi sekiz on bir yirmi beş
Abi son geçerlilik tarihi uyuşmuyor.
on bir. Son kullanım tarihi değil mi?
Aynen.
Doğru.
Gönder amına.
İzin vereyim. Verdim izni kardeşim. Al geçersin inşallah. Bitti mi?
Bir de bizim ülkenin vatandaşı ya abi dolandırmaya çalıştı.
Kiranız arttı mı? Bunlara para vermiyorum ısınmaya şu an o zaman. İyi çünkü.
İyiyse verme.
Isınma nerede yazıyor ki zaten? Hiçbir yerde yazmıyor.
Yazıyor abi de yani şu an yazmıyor işte.
Yat ya. Rüşvet ver kadın. Oğlum rüşvet alabiliyor muyum lan?
Bilmem ki. Aa bak. Bak bak. Haberlerde gördün mü?
Yo, direkt geçtim amına. Gözaltına.
Abi dur başlatma direkt.
Aa, artık gözaltına alabiliyorum.
Evet gözaltına alabiliyorum. Bir de bak şey diyor. Şey dedi. Katil varmış. Katili bulacaksın.
Harbi mi?
Bak diğer sayfayı aç.
Ha şu ünlü koşucu.
Vince Lasterade mi?
Vince Les Lestrade. Vince Lestrade.
Aynen aynen. Bak onu onu unutmayalım.
Onu unutmayalım ya. Evet, onu unutmayalım. Budur ha amına koyayım. La bu teyzeyi daha yeni aldık amına koyayım.
Başka bir şey var mı abi?
Akrabalarımı ziyaret edeceğim diyor. Bir ay diyor amına koyayım. dokuz yüz seksen iki.
Abi ziyaret turistik aynı şey değil bence ya.
Onu nasıl gösterebilirim? Bir dakika.
Ah pasaport numarası uyuşmuyor.